Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Ee, bu adımda bir user entity oluşturalım ve kullanıcı detaylarına ulaşabilmemiz için de bir repository kullanalım. Önemli konulardan biri Memory in Database H iki ile birlikte dependency'lerimize zaten Spring Boot Starter J P A'ye sahibiz. Bakın, gelin pom X M L'i açtığımızda zaten burada Data J P A'yı ve e, H iki'yi görüyoruz. Okey, tamam, check ettik, süper. Bunların her ikisi de dependency'lerimizde var. Yani çalışmaya hazırız. Yapmaya başlayacağımız şey user bir entity yapmaktır. J P A bölümünde konuştuğumuz gibi bunu bir entity haline getirmenin yolu çok basit. Sadece bir entity anotasyonu ekliyorum. Entity annotation. Ekliyorum. Kızaracak. Bunu Javax Persistent package'ından alacağım ve import edeceğim. Süper. Tüm yapmamız gereken buydu. Hatırlayacağınız üzere. Bir de bunu e, primary key'imize ihtiyaç var, değil mi? Burada zaten primary key I D mantığıyla ilerleyeceğiz. Buraya da I D anotasyonu vereceğim. Tamam. Burada da süper. Bunu da import ettik. Güzel. Bir de şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunun oluşturulduğunu söylemek istiyorum. Yani generated value annotation kullanmak istiyorum. Süper. Tamam. Şimdi burayı kaydediyorum ve diyorum ki entity user'ımız J P A tarafından artık yönetilir bir hale geldi. Güzel. Şimdi J P A ile ilgili üzerinde çalışmak istesek de işleri biraz daha sabit tutalım. Yani ne demek istiyorum? Aşta hafif gitmek her zaman iyidir. Yani yapmak istediğim şey, ilk önce bir güvenliği devre dışı bırakalım. Hemen pom X M L'ime geliyorum. Nerede benim e, security abim veya bacım? Neden cinsiyetçilik yapalım, değil mi? Yani şuraya bir e, yorum satırını alıyorum arkadaşlar. E, bunu isterseniz kaldırabilirsiniz. E, ben zaten GitHub'a yükleyeceğim için e, açıkçası şimdilik yorum satırını almayı daha mantıklı buldum. Süper. E, yapmak istediğim diğer bir olay ise e, Application Properties'e gidelim. Tamam mı? Resource'un altında. E, buraya ne yapacağız? E, ne yapacağız? Bence ne yapacağız? H iki konsolunu etkinleştirmek istiyorum. Böylece tablonun oluşturulduğunu görebileceğiz. Tablonun içinde hangi verinin olduğunu göre, görüyor olacağız. Ve ayrıca da e, bunları log'da kaydettirmeyi de e, etkinleştirmek istiyorum. Peki nasıl yaparız bunu? İlk olarak tüm S Q L'leri görmek istiyorum log'da. Bunu yapmamızın ilk yolu. Hemen yazıyorum. Spring J P A show S Q L eşittir true. Süper. Bunu yaptıktan sonra da H iki, H, H iki konsolumu da etkinleştirmek istiyorum. Bunu yapmanın yolu da enabled eşittir true. Süper. Arkadaşlar, eğer şunu da belirtmek istiyorum. Diğer derste de belirtmiştim.
Spring yazıp noktaya bastığınızda eğer burada açılır pencere görmek istiyorsanız, hani abicim hani ben bunu biraz daha rahat yapayım demek istiyorsanız bunun için bir eklenti indirmeniz gerekiyor Eclipse'e. Ee, biz bu derste kullanmaya şu an ihtiyaç duymadık ee, ama e, siz indirebilirsiniz. Google'a gidin, Spring Tool Eclipse eklentisi yazın. Ee, zaten hemen gelecektir. Onu da Eclipse'e entegre edebilirsiniz. Eclipse Market'inde de bulabilirsiniz. Neyse, biz devam edelim. Şimdi ne yaptık? Ee, S Q L'i e, açtık, true yaptık. H iki konsolumuzu açtık, true yaptık. Süper. Security devre dışı bıraktık. Süper. Şimdi uygulamamızı açıksa durdurup tekrar başlatalım. Ayakta değilse de bir ayağa kaldıralım. Ayağa kaldırdıktan sonra fark edeceğiz ki e, bakın loglarda bir takım da farklı loglar gelmiş. Hemen ayağa kalksın, göreceğiz. Bakın S Q L logları geldi arkadaşlar. Bakın çektiğim bölümde. Hızlıca gelin bir göz atalım. Log bize diyor ki bir tablo yarattım. User I D'si not null olacak şekilde. Bir birth date yarattım. Timestamp olacak şekilde. Ve name alanı yarattım. Bir de primary key'im var diyor. Yani bu tabloyu oluşturduğunu log'dan anladım. Peki nasıl oluşturuluyor? Biz in memory in database kullandığımız için Spring, Spring Boot otomatik yapılandırması entity'ye bakarak veri tabanını oluşturabileceğini bilir. Böylece entity'lere bakar ve doğrudan tabloyu oluşturur. Yani veri tabanını gerçekten S Q L'de oluşturmak istiyorsanız, diyelim ki MySQL gibi bir şeyden bahsediyorum, bu syntax'tır artık bundan sonrası. Aslında devam edip gidip isterseniz siz de MySQL'de bunu oluşturabilirsiniz. Biz bu ders bu kaps bu ders ve bu kurs kapsamında Memory in Database H iki ile kalacağız. Şimdi yapmak istediğim ilk şey, bazı verileri user tablosuna doldurmak istiyorum. Peki bunu nasıl yaparız? Çok basit arkadaşlar. Gelin bizim kısa yolumuzu açalım. Kısa yolu açmadan önce şöyle bir dersten önce deniyordum. Sonra sorunu biraz araştırdım, baktım ki Spring iki nokta üç sıfırdan sonra ve iki nokta dört sıfırdan sonra bazı farklılıklar, ayarlar getirmiş. Bundan dolayı da eğer bu sürümlerden önce çalışıyorsanız bu Application Properties ayarlarıyla gidebilmenizde herhangi bir yapılandırmaya özellikle yazmanıza gerek yok. Fakat benim gibi iki nokta üçten iki nokta üçten sonraki sürümlerde veya iki nokta dörtten sonraki sürümlerde çalışıyorsanız bu ekranda göreceğiniz, gördüğünüz ayarları yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bir takım e, arka tarafta sorunlar yaratıyor. Bunlar da zaten e, Google'layıp araştırırsanız çok rahat bulabileceğiniz sorunlar. Bu üst taraftakiler iki nokta üçten sonra e, getirilmiş hataların çözümü için, bu alttaki tarafta iki nokta dörtten sonraki getirilen e, soruların çözümü için. Ben direkt alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. E, farklar şu: Spring Data Source U R L, username, password belirttim ayrı olarak. Bir de e, şurada bir J P A defer e, data source installation'ı açtım. True yaptım. Tamam, süper. Şimdi devam edelim. Nerede kalmıştık? Dedik ki bir S Q L datası oluşturmak istiyorum. Şimdi geliyorum buraya. Kısa yolumuz neydi? C T R L N'e bastım. S Q L yazdım. Next dedim. Data dedim. Nerede oluşturacağım? Resource'un altında oluşturacağım. Finish dedim. Süper. Artık buraya kadar okey. Şimdi Ee, bir S Q L dosyası oluşturdum. Ve burayı bir değerlerle doluş-, do-, değerlerle dolduracağım. Hangi değerleri eklemek istiyorum? Kimlik, doğum tarihi ve isim. User'da hatırlayacağınız üzere. Şöyle yapabiliriz. Insert uh, into user values. I D ne? bir. Doğum tarihi sysdate olarak atıyorum. İsim iki nokta değil. Şey tabii tek tırnak olması lazım. A B yapalım. Süper. Birkaç tane daha değer ekleyelim isterseniz. Tamam mı? Şöyle. İkinci değerim Dean olsun. Supernatural bu aralar çok özledim. Dean olsun. Diğeri de Sam olsun. Tamam mı? Süper. Bunu kaydediyorum. Basit tuttuk biraz daha yapıları. Böyle çok karmaşıklaştırmadık. Şimdi bizim hatırlayacağınız üzere arkadaşlar, bunları statik bir yapıda tutuyorduk. Yani statik bir yapı derken ne demek istiyorum? Gelin bakalım şöyle User D A servisimize bakalım. User D A servisinde Çağkan, Rana bakın bunları statik kod üzerinde tutuyorduk. Artık bunlardan uzak durmaya çalışıyoruz ve bunları veri tabanına çevirmeye çalışıyoruz. Tamam. Şimdi e, kullanıcıyı ilk önce gelin isterseniz bir de şurayı bir yeniden başlatalım. Temiz bir e, başlangıç olsun. Kafalar karışmasın. Data S Q L bir daha ben yazdım sorguları check ediyorum. Oo, şurada bakın check ederken bir şey fark ettiniz mi? I D'leri aynı verdik. Bu I D'leri aynı verdiğinizde patlayacaktır arkadaşlar. Büyük ihtimal az önce gözüm alt tarafa gitmişti. Bir e, logların kızardığını görmüştüm. Yani kızardığını derken hata verdiğini görmüştüm. Burada log I D'leri aynı veremezsiniz. I D unique'tir arkadaşlar. Bizim primary key'imiz aynı olamaz. O yüzden de bize direkt der ki Spring hayır baba dur şşt, yapamazsın der. O yüzden kızardı. Lak diye önünüze basar. Süper. Bakın uygulama ayağa kalktı. Şimdi uygulama ayağa kalktı. Kullanıcıların oluşturulduğunu, kullanıcı tablosunun oluşturulduğunu görebilmeliyiz. Verilerin düzgün bir şekilde eklenip eklenmediğini kontrol etmek istiyorum. Peki bunu nereden kontrol edebilirim? Arkadaşlar H iki konsolumuz var bizim bir adet. Gelin H iki konsolumuza bir gidelim. Orada kontrol edelim. Yeni bir sekme açıp e, localhost port numaranız, e, artık burada herhangi bir hangi port numarası kullanıyorsanız biz bu derste seksen yetmiş kullanmıştık. Hatırlayacağınız üzere mesela J P I dersinde seksen doksanı kullanmıştık. Bu derste seksen yetmişti. Uygulamayı kaldırdığınız log kısmında zaten orada port bölümünde portlarınız yazıyor. Buraya giriş yaptıktan sonra buradaki ayarlarınız bu şekilde gelecektir. Benim ekranımdaki aynı aynı olmasına dikkat edin. J D B C U R L'in bu şekilde olduğuna dikkat edin. Username ve password'u hatırlayacağınız üzere user'a S A demiştik. Password'u da password demiştik. Basit bir password yapmıştık. Connect dediğinizde içeri gireceksiniz. Güzel. Peki. Bakalım kaydettiğimiz veriler gerçekten geldi mi? Buraya bir select atıyorum. User tablosu ve run diyorum. Evet. Bak süper. A, B, D ve S. Bizim kayıtlarımızın geldiğini gördük. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi böylece eklediğimiz tüm kullanıcılar artık tabloda mevcut. Bir sonraki derste, bir sonraki adımda verileri buradan alabilmek için resource'larımızı güncellemeye odaklanacağız. Yani gideceğiz Eclipse'de slash user'ımız var diye bizim bir e, verileri çekmek için yazdığımız. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Bakın. User D A servislerimizde. Neredeydi o bizim şeyimiz? Neredeydi? Neredeydi? User Resource'da koymuş olmamız gerekiyor. Süper. Mesela burada tüm kullanıcıları çekmiştik, değil mi? Find all'u kullanmıştık. İşte. Şimdi burayı artık veri tabanından e, verileri getirebilmesi için e, bu şekilde bir güncelleme yapacağız. Çünkü şu an bildiğiniz üzere burası statik bir yapıya doğru çalışıyor. Biz veri tabanından veri almak için hadi güncelleyelim bunu. Bir sonraki adıma kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.